Merhaba sevgili dostum. Ben YKS Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi öğretmeniniz Enise Özdemir. Tekrardan hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? Hoş musunuz? Sıhhatte misiniz? Sağlıklı mısınız? Umarım sağlıklısınızdır. Her şeyden önce sağlık diyoruz. Gençler, YKS'yi açalım ilk önce. Size bir YKS ile ilgili bilgilendirmek istiyorum. YKS yani üniversiteye geçiş sınavı ikiye ayrılıyor. TYT ve AYT olmak üzere. Din kültüründen TYT'den 5 sorumuz var. AYT'den 6 tane sorumuz var. Toplam 11 tane sorudan sorumluyuz. Peki bu sorular nelerden çıkıyor? Bu sorular lise yani 9. sınıfın başından 12. sınıfın sonuna kadar toplam 20 tane ünitemiz var. Bunları onar onar ayırmışlar. Genelde altını çiziyorum. Genelde 9 ve 10. sınıflar TYT'de, 11 ve 12. sınıflarda AYT'de çıkıyor. Ve yorum ağırlıklı soruları genelde önemsemiyoruz. Önemsemediğimiz için de yapamıyoruz. Neden bu soruyu kaçırdım oluyor. Gençler unutmayın ki ben ve Hoca Kafası ailesi sizin için buradayız. Hiç canı sıkmayın. O kadar eğlenceli, o kadar güzel, o kadar mantıklı dersler işleyeceğiz ki diyeceksiniz ki ben bunu nasıl yapamadım deyip dua edeceksiniz. İşte ben de hem bu dünyanızı hem de öbür dünyanızı kurtarmak için tam da buradayım. İsterseniz şimdi TYT'den hangi konular çıkıyor onları öğrenelim. Gençler, ilk önce TYT işleyeceğimiz için TYT'den başlamak istedim. TYT sınavına gireceğimiz için. TYT'de ilk konumuz bilgi ve inanç konusu. Bilgi ve inanç. Bilgi ve inançtan gençler bir veya iki sorumuz mutlaka çıkıyor. O yüzden iki soruyu garantilemek için bu konu daha önemli. Bazı konular ve bölümlere geleceğiz. Bazı bölümlerde neredeyse hiç çıkmıyor. Bazı seneler bir soru çıkmış. Bu konu diğerlerine göre daha önemli olduğunu anlıyoruz buradan. Bir veya iki sorumuz muhakkak çıkıyor. İkinci konumuz olan ibadetler veya İslam ve ibadet konumuz var. İbadetler. Gençler hani ezberleyeceğimiz yerler var ya, bu haram, helal, mekruh, farz, farzları ikiye ayırıyoruz. Farz-ı kifaye, farz-ı ayn. İşte bu ibadetlerden bir sorumuz çıkıyor ama bu ibadetler konusu gerçekten çok fazla soru çıkabilecek, çok fazla soru olabilen kapasitesi var ibadetler konusu. O yüzden burayı da önemsiyoruz. Gelelim üçüncü konumuza, ahlak ve değerler. Ahlak ve değerler.
Gençler, ben bunu yaparım diyenler var. İşte bunu dinlemesem, izlemesem veya çalışmasam olur diyenler var. Buradan da mutlaka bir sorumuz çıkıyor gençler. Her sene bir soru çıkmış bakın. Bazı konularda bazı seneler bir soru çıkmış, bazı seneler hiç çıkmamış ama bu her sene bir soru çıktığına göre önemli. Hele mesela 2017'de bir sorumuz çıkmış gençler. Hasedi sormuşlar, gıybeti sormuşlar ama insanlar, arkadaşlarımız yapamamış. Neden yapamamış? Çünkü haset ve gıybeti sürekli kullanıyorlar ama tam ne demek, manası ne demek, ayet yorumunu nasıl yapmalıyım, bunları bilmedikleri için o soruyu da hop güme gitmiş, yapamamışlar. O yüzden bazı yerleri tam anlamıyla bilmemiz lazım ki biliyoruz deyip de yapmadığımız zaman daha çok böyle şuramıza öküz oturuyor, onu atlatacağız. Gelelim dördüncü konumuza, Hazreti Muhammed. Hazreti Muhammed. Gençler, Hazreti Muhammed genelde 10. sınıfın 2. ünitesi. Hazreti Muhammed'den bir sorumuz mutlaka çıkıyor ama 10. sınıfın 2. ünitesinde Hazreti Muhammed'in gençliği olarak geçiyor. Fakat biz sorulara baktığımızda Hazreti Muhammed'in gençliği, peygamberliği, çocukluğu, yaşlılığı, ölümü, kızı, insanlara davranışı, sahabeler, yani Hazreti Muhammed'in bütün hayatı çıkıyor ki bizim de bilmemiz lazım. Çünkü İslam'ın peygamberi, son peygamber Allah'ın en sevdiği kulu. O yüzden Hazreti Muhammed konusu biraz daha geniş çaplı işleyeceğiz. Sonra vahiy ve akıl var. İşte gençler, burası genelde öğrencilerin kaybettiği yer burası oluyor. Vahiy ve akıl. Çünkü burada felsefe tarzı, mesela Kant'tan, geçen sene Kant'tan, Descartes'tan falan çok sorular çıktı. Kant'tan, Descartes'tan metin veriyorlar. Buradaki yorumları istiyorlar. Bu yorumların konusu da genelde vahiy ve akılla ilgili, vahiy ve akıl alakalı oluyor. Biraz daha felsefik sorular, felsefe tarzı düşünme, yani ayet yorumlama, metin yorumlamayı burada öğreneceğiz. Buradan da gençler demek ki diğerlerine göre daha önemli ki bir veya iki sorumuz çıkıyor. Bakın hem buradan hem de buradan bir veya iki sorumuz çıkıyor. Daha sonra İslam düşüncesinde yorum ve mezhepler konumuz var. İslam düşüncesinde yorum ve mezhepler. Gençler, İslam düşüncesinde yorum ve mezhepler, bu gerçekten ayrıntılı bir konu, ağır bir konu. Fakat burada bazı seneler bir soru çıkıyor, bazı seneler hiç çıkmıyor. Ama hiç çıkmayacağı anlamına geliyor mu? Maalesef gelmiyor, bilmiyoruz. Ben yine size bunu kolaylaştırılmış, basitleştirilmiş, daha mantıklı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Ama korkmayın yani, bu üniteden korkmayın. Ya tamamen salmayın ya da hiç korkmamazlık yapmayın. Yeri kadar, yani idare edeceğiniz kadar çalışsak yeter. 0 veya 1 sorumuz da buradan çıkıyor. Son olarak da din, kültür ve medeniyet konumuz var. Din, kültür ve medeniyet. Buradan da Gençler, ya sıfır ya bir soru, aynı İslam düşüncesindeki yorum ve mezhepler gibi ya sıfır sorumuz ya da bir sorumuz mutlaka çıkıyor. Bazı seneler çıkıyor, bazı seneler çıkmıyor. Bu İslam medeniyetleri nerede? Nerede hakim olmuş İslam? İşte bu İslam o medeniyetlere ne izler bırakmış, hangi kültürler bırakmış, buradaki yaşayan Müslümanlara verilen isimler ne? Bu da birazcık tarihi sorular, tarihiyle alakalı. Yani Türkçe ile alakalı sorumuz oluyor, tarihiyle alakalı sorumuz oluyor, felsefeyle alakalı sorumuz oluyor. Din kültürü değil de bütün dersleri işleyeceğiz sizinle. Hani demiştim ya, hem bu dünya hem öbür dünyayı halledeceğiz diye. O iş bende. Gençler, dilerseniz ilk ünitemizle başlayalım. Bilgi ve inanç ünitesi. Gençler, İnsan düşünen bir canlıdır değil mi? Hepimiz düşünüyoruz. Herkes düşünüyor. Aranızda hepimizin de aklı var değil mi? Aranızda ben akılsızım diyen var mı? Sanki oralardan <laughs> bir parmak görüyorum gibi ama <coughs> yanlış görmüşüm. Tamam. Gençler, insan düşünen bir canlıdır. Nasıl düşünen bir canlıdır? Şöyle örnek vereyim. Mesela Allahü Teala örümceği yarattı. Bir de bal arısını yarattı değil mi? Örümceğe ne yeteneği verdi? Ağ örme yeteneği. O örümcek dışında kimse o ağı onun gibi öremez. Bal arısına ne yeteneği verdi? Bal yapma yeteneği. O bal yapma yeteneğini o bal dışında ne örümcek yapabilir ne ben yapabilirim. Örümcek ağını ne bir bal arısı yapabilir ne ben yapabilirim. Gençler, ona verilen yetenek, ona verilen özellik bu. Yaratılmışların en şereflisi olan insana verilen yetenek nedir? İşte o da şu akıldır. Vurduğumuzda ses çıkan şeydir aslında gençler. Şu beynimizin içinde çalışan düşüncelerdir. Demek ki Allahü Teala sana senin düşünmeni istiyor. Sana göz verdi ki görmeni istiyor. Burun verdi ki koklamanı istiyor. Kulak verdi ki duymanı istiyor. İşte akıl verdi ki düşünmeni istiyor. İnsanı da diğer canlılardan ayıran özellik akıl olduğuna göre o zaman insan düşünen ve merak eden bir canlıdır. Yani düşünmesi gerek. Hocam ben düşünmüyorum ya, gelişini yaşıyorum diyorsan belki bir hayvandan bir farkımız yok gençler. Bunu da altını çizelim. İsterseniz yazalım, yazarak devam edelim. İnsan düşünen bir varlıktır. İnsan düşünen bir varlık. Hocam bunu niye yazıyoruz demeyin. Sonra düşündüğümüzü unutuyoruz. İnsan hem düşünen hem de merak eden bir varlıktır. İnsan merak eden bir varlıktır.
Gençler, insan merak eder. Neyi merak eder? Ben niçin var oldum? Benim bu dünyadaki amacım ne? Ben ne yapıyorum? Allahü Teala benden ne istiyor? Ben ibadetlerimi kime yapmalıyım? Bunları düşünürse sen gerçekten insansındır demektir. Kalbinde gerçekten İslam kırıntıları vardır demektir. Çünkü bu senin fıtraten, yani doğuştan var olan bir şeyindir. Allahü Teala senin düşünmeni istiyordur. Senin düşünüp belli bir bilgiye ulaşmanı istiyordur. Peki gençler, biz bilgiye ulaşmak istiyoruz ama her bilgi doğru mudur? Değildir. Bir Twitter'a bir yorum atarsın, deli bir kuyuya bir taş atar, bir akıllı çıkartamaz. Yani doğru olup olmadığını bilemezsin. O yüzden bizim doğru bilgiye ulaşmamız lazım. Doğru bilgiye ulaşmamız için de doğru bilgi kaynağı lazım. Değil mi? O zaman gençler, ilk konumuz olan İslam'da bilgi kaynaklarına bir de bakalım. 1. İslam'da bilgi kaynakları. Bilgi kaynakları. Gençler, İslam'da bilgi kaynakları şu şekilde. Biz İslam'da bilgi kaynaklarını ikiye ayırıyoruz. Peygamberlerden gelen sadık haber, üçe ayırıyoruz. Sadık haber, vahiy, sadık haber, selim akıl, salim duyular olarak üçe ayırıyoruz. İstersen onu yazalım, daha sonra anlatayım. Sadık haber, 2, selim akıl, 3, salim duyular. Duyular. Gençler, Allahü Teala sana şu bahsettiğimiz, sabahtan beri bahsettiğimiz akıl, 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 akıl diyoruz ya, işte bu selim akıl o. Doğru akıl, mantıklı akıl, mantıklı düşünce. Sen düşünerek aslında doğruya ulaşabilirsin. Nasıl ulaşabilirsin gençler? Amazon ormanlı, bu örneğimi unutmayın, tamam mı? Amazon ormanlarına ben gittim, bir tane bebek attım. Allah korusun da. Bir bebek attım. O bebek kendi çabasıyla büyüdü. Sizin benim gibi genç bir insan oldu. Peki gençler, bu bebek büyüdü. Aklı da iyi çalışıyor. Aynı senin benim gibi cin bir insan. Adı da ne olsun? Cafer olsun. Cafer büyüyor ama zannediyor ki dünyadaki tek insan benim. Başka insan görmemiş. İslam'la bilgilendirecek kimsesi yok. Hadi biz teknoloji artık her yerden öğrenebiliyoruz ki Peygamber Efendimiz sayesinde bütün dünyaya yayıldı. Ama o insan bilmiyor. Hiçbir insanın muhatabı yok. Bu insan düşünerek Allah'ı bulabilir. Nasıl bulabilir? Evrene bakar. Mükemmel bir düzen var. Her şey o kadar mükemmel ki her şey sanki bir sanat eseri. Der ki bunu ben yapamam. Kendi kendine var olmaz. O benden daha aciz. Benim yaratma özelliğim yok. Demek ki benden daha yüce bir varlık var deyip Allah'ı bulabilir. Gençler, Allah'ı bulabilir ama nasıl ibadet edeceğini, Allah'ın senden ne istediğini bulabilir mi? Bulamaz. Demek ki akıl gerekli ama tek başına gerekli değil. Bunu da bilelim. Selim akıllı öğrenmiş olduk. Gelelim salim duyulara gençler. Salim duyular bizim 5 duyu organımızdır. Nedir 5 duyu organımız? Küçücük çocuğa sorsam <laughs> bilir. Görme, tat alma, işitme, duyma ve hissetme, yani dokunma. Gençler, sen bana benim verdiğim bilgileri görerek ve duyarak elde ediyorsun değil mi? Veya işte bir yemeğin acı mı tatlı mı olduğu bilgisini ben tadarak elde ediyorum. Hokaya bana bir yemek getirdiğinde buyurun hocam size yemek getirdim deyince ben onu alıyorum, tadıyorum. Ay ne kadar <laughs> kötüymüş diyorum. Çok kötü kalpli oldum burada. Ne kadar kötüymüş diyorum ve ben o yemeğin acı mı tatlı mı olduğunu bilgisini nasıl elde ediyorum gençler? Tadarak veya işte siz beni duyarak veya gençler ben bu kalemin katı mı, sıvı mı, gaz mı olduğunu, sert mi, yumuşak mı olduğunu nasıl elde ediyorum? Dokunarak. Bu kalemin yazıp yazmadığını nasıl anlıyorum? O bilgiye nasıl ulaşıyorum? Görerek. Bunlar bizi şaşırtır mı? Çok nadir olur. Çünkü bizzat görmüş veya duymuş olman senin için önemlidir. Gençler gelelim sadık habere. Sadık haberi de biz ikiye ayırıyoruz. Peygamberlerden gelen haberler. Peygamberlerden gelen haberler ve mütevatir haber. Mütevatir haber. Gençler, peygamberlerden gelen haberi şuraya yazayım. Peygamberlerden gelen haberler nedir? Allah'ın Cebrail aracılığıyla meleklere veya insanlara, peygamberlere gönderir. Peygamberler de insanlar öğrenir. Gönderdiği ilahi mesajlardır. Yani nedir? Vahiydir, değil mi? Bunu unutmayın gençler. Mutlaka yazın. Allah'ın Cebrail aracılığıyla peygamberlere gönderdiği ilahi mesajlar vahiydir. Nedir yani? Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim yanlış olabilir mi? Çünkü Allah'ın sözüdür. Allah'ın kelamıdır. Allah'ın sözü yanlış olabilir mi? Bizimki yanlış olabilir, şaşırabiliriz ama Allah şaşırmaz. O yüzden Allah'ın sözleri kesin kez doğrudur. Vahiy artı ne diyoruz gençler? Vahiy artı sünnet. Sünnet yani nedir? Vahiy artı sünnet, yani Peygamber Efendimizin sözleri, fiilleri, takrirleri, yani onaylaması. Bizzat Peygamber Efendimiz Allahü Teala tarafından öğrendiği için onun yaptığı her şey, onun onayladığı her şey, onun söylediği her şey bizim için doğru bilgidir. Gelelim mütevatir habere. Mütevatir haberi gençler aldım şuraya. Mütevatir haber.
İlk önce mütevatir haberin tanımını yapalım. Daha sonra üçe ayıracağız. Gençler, mütevatir haber yalan üzere birleşmesi aklen mümkün olmayan topluluğun sana verdiği haberdir. Biraz karışık bir cümle gibi geliyor. Ben size açıklayacağım. Yalan üzere birleşmesi, yalan üzere birleşmesi aklen mümkün olmayan topluluğun verdiği haberlerdir. Gençler, öyle bir topluluk var ki yalan üzere birleşmesi mantıklı değil, aklen mümkün değil. Hepsi doğru sözlü, bir araya geliyorlar ve sana bir haber veriyorlar. Yani yalan söylemesi hep imkansız, hepsi doğru sözlü. Geliyorlar ve sana bir haber veriyor. Bu genelde hadis nakillerinde, yani hadis rivayetlerinde kullanılır. Gençler, mütevatir olma haber şartlarının da biz üçe ayırıyoruz. Mütevatir haber dememiz için her sakallıya dede diyemeyeceğimiz için mütevatir haber olması için de 3 tane maddemiz var. Gerekli olan 3 maddemiz var. Nedir bu 3 maddemiz? Bu 3 maddemizi açıklamamız için Hokaya'yı buraya çağırıyorum. Buyurun Hokaya. Merhaba Hokaya, nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Gençler, Hokaya benim kankam. Bundan sonra derslerde beraber işleyeceğiz. Sizin gibi, sizden iyi olmasın, çok çalışkandır kendisi. Ona birkaç sorum olacak kankama. O yüzden best friend'im olduğu için ona da iyi davranmanızı istiyorum bu arada. Gençler, Hokaya, ben diyorum ki sana dışarıda Seda ile Sümeyye saç baş girişiyorlar diyorum. Sen bana ilk önce ne sorarsın?
Gördün mü?
Başka?
Duydun mu?
Gençler değil mi? Bizzat görmüş ve duymuş olması lazım. Ben bizzat görmüş ve duymuş olursam inanma derecesi artar. Peki ben diyorum ki Seda ile Sümeyye kavga ediyor diye sana anlatırken dışarıdan Nüseybe geldi dedi ki evet dedi ben de gördüm Hokaya dedi birbirlerine saç baş girişiyorlar. Senin inanma derecen artar mı azalır mı?
İnanma derecem artar.
İnanma derecesi artar gençler. Çünkü iki kişi şahit çıkmış. Sonra diyor ki Nüseybe, Hokayacığım hakkını helal et. Ben senin kalbini kırdım, hakkını ya bunlar bence şakalaşıyordu. Ben yanlış görmüş olabilirim deyip vazgeçiyor. Senin inanma derecen artar mı azalır mı?
İnanma derecem azalır.
İnanma derecesi azalır. Teşekkür ederim Hokayacığım. Seni yormayalım, gönderelim. Gençler yazalım. Mütevatir haber olma şartlarını biz üçe ayırıyoruz. Rivayet eden bizzat kendisi görmüş ve duymuş olması lazım. Rivayet eden kişi bizzat Kendisi görmüş, duymuş, yaşamış olması lazım. Yani kulaktan dolma bilgi olmaması lazım. Gençler, rivayet edenler arasında azalma olmaması lazım. Rivayet edenler arasında azalma olmaması lazım. Aynı zamanda rivayet edenler arasında artma olursa inanma derecemiz artıyordur. Rivayet edenler arasında artma olması lazım. Rivayet edenler arasında artma olması lazım. Gençler, ünitemiz birinci konumuz bu şekildeydi. Mütevatir haberi işledik. Bilgi kaynaklarını üçe ayırdık. Bakın tekrar ediyorum. Sadık haber, selim akıl, salim duyular. Selim akıl bizim aklımızla bazı bilgilere ulaşabilirdik. Salim duyular, 5 duyu organımızı. Sadık haber bu arada ne demektir gençler? Sadık haber, sadık dosttur değil mi? Sadık dost, güvenilir insan demektir. Güvenilir arkadaş. Sadık doğru demektir. Bunu da altını çizeyim, bu ne diye sormayın. Sadık haber, doğru bilgi yani. Doğru haber, doğru kaynak. Bunu da ikiye ayırıyoruz. Peygamberlerden gelen vahiy yani Kur'an-ı Kerim, diğeri sünnet. Daha sonra mütevatir haber dedik. Mütevatir haberi de yalan üzeri birleşmiş aklen mümkün olmayan toplulukların verdiği haberlerde onu da üçe ayırdık ve birinci konumuzu bitirmiş olduk. İkinci konumuz için tam da burada bekliyorum. Hiçbir yere ayrılmayın. Sizi dikizliyorum. Görüşmek üzere.